Bu video spekülasyonlara ve manipülasyonlara açık, alışılagelmiş finans sektörünü değiştirmeyi amaçlayan Holdex Finans sponsorluğunda çekilmiştir.
Arkadaşlar merhabalar, hepiniz Kripto Tayfun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Cardano yani ada Coin'in analizini yapacağız. Öncelikle Bitcoin şu anda kırk altı bin dört yüz altmış dokuz dolar da seyretmekte. Yükselen trendimizin üstünde kaldıkça sıkıntımız yok. Bizim haftalık kapanışında kırk yedi bin iki yüz yirmi sekiz doların üstünde, e, yaptığımızda hedefler daha çok yukarı yönlü olacaktır. Tamamen kendi görüşüm böyledir. Şimdi ada Coin'in analizine geçelim. Adanın hedefleri neler? Ada nereye kadar yükselişini devam ettirecek? Bunları sizlerle paylaşacağım. Ama öncelikle Instagram'da yüz dolar değerinde bir kripto para çekilişimiz var. E, post burada arkadaşlar. Gidip e, yoruma bir arkadaşınızı etiketleyip beni takip etmeniz yeterli. Canlı yayınları YouTube üzerinden artık değil yapmayacağız. Tamamen Instagram üzerinden anlık canlı yayınlar olacaktır. Onun için de takip etmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Şimdi ada şu anda on yedi T L yirmi üç kuruş civarında. dört saatlik mumda şu an anlık olarak kırmızı. Ee, bizim saat on bir mumunda üstteki direncimizi denedi. on yedi T L yetmiş altı kuruşu fakat kıramadı. Tekrardan bir denemeye gidiyor. Kırabilecek mi göreceğiz ilerleyen saatlerde. Adayla hakkında formasyon olarak bak formasyon olarak baktığımızda şurada bir çanak formasyonu var arkadaşlar. Uzun vadeli, yani orta vadeli diyeyim. Uzun vadeli ne kadar uzunluğuna bakar. Burada bizim bir çanak formasyonumuz tamamlanıyor. Ondan sonra kısa bir küçük, çok küçük bir kulp kırılım burada gerçekleşiyor ve yükselişini devam ediyor ada coin. Ada Coin'de yükseliş devam eder mi? Eğer Bitcoin ters bir hareket yapmadıkça. Çünkü Bitcoin'de dün e, kırk dört bin sekiz yüz bandının altına günlük kapanış yaptı ve e, güzel, yani çok büyük bir hacim çıkışı oldu. Onun için tehlikeli arkadaşlar. on yedi bin yedi yüz altmış dört direncinin kırılması lazım. Adanın hedefi on yedi T L yetmiş altı kuruş direnci. Kırıldıktan sonra zaten zirvesi Binance'da listelenmeye başladıktan sonraki zirvesi şurası yirmi T L yirmi dokuz kuruş. Bakın yirmi T L yirmi dokuz kuruş adanın zirvesi. Onun için yükselişin devam etmesini istiyorsa yatırımcılar on yedi T L yetmiş altı kuruş direncinin kırılması lazım öncelikle. Eğer kırılamazsa ve Bitcoin'de e, ters bir hareket yaparsa adanın geleceği ilk nokta on altı T L civarı arkadaşlar.
on altı lira civarı, yani bu kanal üzerinden seyredecek Cardano. Haberiniz olsun, şimdiden söyleyeyim. Ama kırılım gerçekleşti. on altı direnci kırıldı. Önümüzdeki direnç on yedi T L yetmiş altı kuruş direnci Ada Coin'de. Haberlere bakalım adayla ilgili. Hemen haberlere bakalım. Bakalım güncel bir haber var mı? Bir de diğer haber kanallarına bakalım. Altcoin kahini Bitcoin, Ethereum ve Cardano tahminlerini paylaştı. Büyük gün. Bakalım hemen bir saat önce. Cardano için büyük gün. Adada bu seviyeler bekleniyor. Cardano kritik akıllı sözleşme duyurusu öncesinde büyük bir gün geçiriyor. Proof of Stake blockchain'inin yerel kripto para birimi Cardano bugün erken saatlerde O K X borsasında on iki haftanın en yüksek seviyesi olan bir nokta doksan dokuz dolara ulaştı. Kripto para sadece bir hafta içinde yüzde kırk iki yükseldikten sonra on altı Mayıs'ta kaydedilen tüm zamanların en yüksek seviyesi olan iki nokta kırk beş dolardan yüzde yirmiden daha uzakta. Özellikle CoinMarketCap verilerine göre Cardano şu anda ilk yirmi kripto para biriminin lideri. Ada yüzde ondan fazla arttı ve son yedi günde yüzde kırk ikilik bir artış kaydetti. <clears throat> Ada şimdi Binance Coin'den üçüncü sırayı kapma yolunda ilerliyor. Kripto para biriminin son canlanması I O H K'nin en son güncellemelerini takip edenler için şaşırtıcı değil. Bu arada Hoskinson, Twitter C E O'su Jack Dorsey'in ikinci en büyük blockchain'i ısrarla reddetmesi nedeniyle yakın zamanda kaynama noktasına ulaşan Bitcoin vesaire Ethereum tartışması, Bitcoin versus Ethereum tartışmasına katıldı. Cardano mucidi kripto evangelisti Anthony Pompliano'ya verdiği yanıtta Bitcoin'den daha iyi olduğunu iddia ederek rakip projeyi övdü. Temmuz ayında Hoskinson, Lex Fridman röportajı sırasında kripto kralını bira göbeği olan tükenmiş bir futbol yıldızına benzetmişti. Evet, adanın kurucusu Bitcoin versus Ethereum, e, şeyinde tartışmasında Ethereum'dan yana kullanmış fikrini. Ada grafiklerde nasıl görünüyor? Cardano ağın cuma gününden itibaren akıllı sözleşmelerin yürütülmesini destekleyicinin açıklamasının ardından bu hafta yatırımcıların sevgilisi oldu. Gelişme Ethereum'un geçen hafta Londra Hard Fork'unun tamamlanmasından ve işlemler ve akıllı sözleşme dağıtımı için gaz ücretlerini azaltmasından sonra geldi. Haberler bu hafta başlarında patlak verdiğinde Cardano büyük bir yükseliş yaşadı ve Haziran ayından bu yana ilk kez bir nokta sekiz dolarla omuz silkti. Analistlere göre D-Day'in nihayet burada olmasıyla birlikte şüphesiz kartlarda başka bir yükseliş var. Yatırımcıların yeni gelişmeyi iki nokta beş dolarlık artışa yönelik spekülasyonlar olarak kutlamaları bekleniyor.
Yazma sırasında ada bir nokta doksan altı dolardan işlem görürken boğalar iki dolara bakıyor. Kısa vadeli teknik resim analistlere göre özellikle M A C D'nin ortalama çizginin üzerinde hareket etmesiyle yükseliş görünümüne güven katıyor. Haber bu kadar arkadaşlar. Ada'da şu an on yedi T L otuz bir kuruş. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.
Bu video spekülasyonlara ve manipülasyonlara açık, alışılagelmiş finans sektörünü değiştirmeyi amaçlayan Holdex Finans sponsorluğunda çekilmiştir.